Hanımlar beyler, sevgili YouTube. Serimizin beşinci videosuna hoş geldiniz. Yeni bir silah daha açacağız abi bu bölümde. Af yok, durmak yok. Açabildiğimiz kadar silah açacağız abi. Yani şurada güzel güzel adamlar var ama zaten silahım bu değildi benim. Şu silah işini bir halletmemiz lazım. Hemen görev silahımızı alalım. Şu manganın da... Lan mangadan çıktık yanlışlıkla. Nerede bizim silah? Pardon. Destek bir miydi? Destek bir de herhalde. Ee, silah unuttuk abi. M G on beş. Bu olabilir silahımız, aynen. Aynen abi, silah bu. Hemen şurada kendime yatacak bir yer diyecektim ama burada da yatacak bir yer zor. Nereden yatacağım da nereden sıkacağım?
We have taken objective Charlie.
Bir tane adam aldık. Ya hızlı bir şekilde çıkalım. Görevleri yapabildiğimiz kadar bu turda da ilerleteceğiz zaten. Birisi yanıyor. Cayır cayır yanıyor ya. Bana da biraz yer aç paşam. Bana da biraz yol aç hemen. Arkam. Güzel kardeşim, adam yanından geçip gidiyor ya. Ulan hadi biz öndeyiz, göremiyoruz da. Lan sen ya arkamızdasın, sen nasıl göremiyorsun? Neyse abi. Şimdi buradan nereye gidebiliriz? Buradan gidebildiğimiz kadar gideceğiz. Gittiğimiz yerleri de biraz ikmal bırakalım ki adamlar sıkıntı çekmesin abi. Buradaydın lan. Kalktın değil mi?
A flame trooper kit is available near your location.
Sen var ya çok büyük sahtekar bir adamsın. Şimdi o beni vurur. Ben demedim mi abi? Çok iyi. Çok iyi de. Arkadaki adam <laughs> zehirden pek etkilenmişe dönmüyor.
Hızlı bir şekilde, hızlı hızlı hızlı. Buralarda da şuradan çıkmak çok sıkıntı abi. Şu arkadaş birazdan ölürse hiç şaşırmam. Ulan ah be. Ben de diyorum bu adamda ne var ölmüyor. Adamda zırhlı şey varmış meğersem. Hemen şu mangadaki arkadaşımızın yanına bir ışınlanıp buradan, şu kulede çok fazla adam olur. Genelde. Bizim eleman tek yedi. Yesin yani. Doğumuna para mı saydık? Gel, gel abi buraya. Gelmek isteyeniniz varsa gelsin buraya. Mangadakiler bana ışınlanabilir yani. Nerede adam olabilir?
Grab that ammunition.
Oğlum. Hadi abi. Yeni bir silah daha mı açıldı? Yoksa görev şeyi mi? yirmi dokuz kill sonra bu da bitiyor. <clears throat> Hemen bu sefer. Yalnız oraya gitmek pek iyi bir hareket değil ama
Halfway there, we have the upper hand.
bölgeyi ele geçirelim en azından.
That ammo's got your name on it.
We have taken objective butter.
Adamlar şurada. En azından bilindiği üzere burada yani. Bildiğimiz kadarıyla burada. Nereden vurdun bizim adamları? Az önce burada bizim bir iki adam vardı. Hepsi yok oldu. Yani bizim adamı buradan sıkıyorlar. Nereden sıkıyor adam? Belli değil. Şuraya bir çıkalım abi köşeye. Köşeden köşeden ilerleyelim. Buradan E bölgesine doğru.
We have lost objective Charlie.
Zaten silahımız, mühimmatımız, her şeyimiz tam. Tek sıkıntı sağdan soldan arkadan yakalanmazsak iyi. Onun dışında belli bir sıkıntı yaşamayız. E bölgesine de geldik abi düşmanların.
Hızlı bir şekilde şu bölgeleri geçirelim. Abi bu silahla mutlaka yatın yere. Çatal ayaklarınızı kurun.
Ammunition for you.
We have taken objective Charlie.
Hadi be güzel kardeşim. Uçağı patlattık zaten.
Taken objective Edward.
Adam aşağıya atladı ama. Oğlum bu uçak patlamadı mı? Tamir ediyorlar herhalde bir yandan. Abi F'ye geçin hemen. Bizim adam F'de savaşıyor. Ama yukarı bir yerden vurmam lazım.
We are losing objective Edward.
Sağında, sağında da göremezsin ki. Ben birini indireyim. En azından benden çıksın yani. Ulan kardeşim hoş geldin. <laughs> Adam geldi yanıma yattı değil mi ya? <clears throat>
There, ammunition.
Oğlum mermi bana lazım. Nereye gidiyor bu mermi ikidir ya?
There, ammunition.
Ha, şu mermi bana lazım. Biz de savaşıyoruz abi. Ne oldu lan? Uçakla vurdu adam beni, iyi mi? Güzel abi güzel. Hemen bizim manganın yanına ışınlanalım. Ölmezlerse. Demeye kalmadan öldüler zaten. Onlar yine orada kaldı ya. Ben kaldım bak, adam ışınlanabildi. Hızlı bir şekilde yetişmem lazım onlara. Tepeye çık oğlum, tepeye. Ne yapıyorsun orada?
Throwing grenade. Watch it.
Ya tek sıkıntı şurada şu uçak.
That ammo's for you.
Neredesiniz? Görünürde.
Here's some ammo.
Bir şey söyleyeyim mi?
Some ammo.
Atmıyor ya.
Take it.
Aynen atmıyor.
Yani helal olsun sana ya. Helal olsun sana ya. Adam işaret fişeğiyle beni nasıl öldürdü lan? Yani işaret fişeğiyle öldürmüş olamaz da. Büyük bir ihtimal şey yaptı. Yerimizi belli etti. O da sağ olsun uçak indirdi bizi. Tek tek. Burada enayi. Sizin, sizin karşınıza çıkacak bak. Adam sizin karşınıza çıkacak. Öldürmeyin o adamı. Tamam. O bende abi. Öyle her önünüze gelen de öldürmeyin ya. Bir zahmet. Öyle her önünüze geleni öldürürseniz işiniz var.
Push forward and capture the final objective.
Şimdi abi buradan yakın. Öl artık kardeşim öl. Tamam. Bana sıkıyor. Çık geri be. Çok ağır sürünüyorsun. Alırdı konuda ne güzel. Neyse bizimkiler direkt oradaymış zaten. Hemen bizimkilerin yanına ışınlanalım abi. Bir de çok ağır sürüyor ışınlanması ya. Oğlum adam bana vurdu lan oradan. Beni vurmayı nasıl başardı? Oradaki adam gitti.
Take the ammo.
Bak yine aynı adam yine aynı yerden vurdu beni.
We control all objectives.
Ya yatmış oraya kalkmıyordu.
Eliminate the enemy to secure victory. We have lost objective Duff.
Neyse ben bu sefer bir sağdan gideyim de. Biz seninle bir orada bir görüşelim paşam.
We have lost objective Butter.
Yakışıklı ne yapıyorsun? Yakışıklı orada. Adam vuracak beni lan. Çık abi. Çık ya. Güzel kardeşim. altı canı var. altı. Koşun gelin oğlum şuraya. Bak bizimkilerin hepsi patates oldu. B'yi de verdik. Şaka gibi bizimkiler arkadan arkadan gidiyor. Neyse abi benim görevi biraz hızlandırmam için olabildiğince adamlara yakın oynamam lazım. Çok uzakta doğuyorum ya.
Hemen silahımı değiştireyim.
We are losing objective apples.
Şu B bölgesini almamız lazım. Buradan mı sıkıyorsun? Evet, oradan sıkıyormuş. Acı bir tecrübeyle öğrenmiş olduk. A bölgesini de veriyoruz abi. Bizi gitgide kıyıya atacak şimdi. Aslında şu arkadaşın yanında doğsak iyi olur. Çünkü kıyıda doğacağız diğer türlü. Bu ne oğlum?
We have lost objective apples.
Hızlı bir şekilde ben B'ye geçiyorum. Buradan. Koşun abi adamlara.
Take that ammunition.
İkmallerinizi yapın. İkmalsiz olmaz abi. Tamam, C bölgesini tekrardan ele geçireceğiz. Öl, öl paşam, öl. Öl. Öl, yat orada. Ulan. Şu görevi yapmadan bitmesin. Buradasın abi. Buradaydın lan. Nereye gittin arkadaş? Geç. Son üç kalmıştı. Görevi yapmaya. bin beş yüz yaptık. Bunu da bitirdik abi. Görevlerin hepsi bizim için ya.
Push forward and capture the final objective.
Şuradan bir, bir tur basalım. Zaten skor farkıyla bizde. Diğer silah görevimize de çok az kaldı. Yani çok bir şey kalmadı. Hızlı yaptık bu bölümde. Büyük bir ihtimal bir sonraki bölümde bitmiş olur.
We control all objectives. Eliminate the enemy.
Bir bölümün daha sonuna geldik. Takip etmeyi, abone olmayı, beğenmeyi, varsa bir sorunuz yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Desteklerinizi esirgemeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.